Ee, oyun konusundan Hakan. Clash Royale'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar altıncı seviye oluyorum. Çok az kaldı. Şunların üçünü de yaparsam olacak ama <laughs> üçünü yapana kadar bayağı bir vakit geçecektir umarım. Yani geçecek bence. Ee, dördüncü arenaya geçersem iyi olur. Ee, geçmeye çalışacağım. Şimdi bunlar var. İlk başta ben bir kartlarımı düzenleyeyim. Şimdi şunu kullan bir. Devi niye çıkarttı? Hmm. Şunu olsun. Hmm. Roket kalsın. Cadı kullan. Prens çok gerekli değil. Ay. Hmm. Başka ne var? Tamam böyle iyi ya. Bir şey kullanayım ama ne? Nay. Balonu kullansam mı ya? Balon çok fazla hasar veriyor. Onun için kullanacağım. Bir dakika yine. İki tane adı neydi ya? Unuttum abi. İşte beş tane şey var. Üç tane öyle. Tamam ya güzel. Şunu çıkartayım, şunu kullanayım. Tamam böyle güzel. Şimdi başa başlayalım. Altın bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bol şans diyelim. Altı abi yenileceğiz. Ben bunu biliyorum. Saldırın. Gördüğünüz gibi alamadı. Al işte. Bu kötü işte. Atın lan, atın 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 atın. At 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 at. Ben şunu şuraya roket atayım da o görsün. Abi hiç işlemedi ya. Abi böyle şanssızlık yok ya. Al şu koy oraya mı koyun salak.
Şimdi biraz bekleyelim. Onu almak istiyorum ben. Onun için şunları açacağım. İstesem alırım. Dur ben şunları koy. Aha sıçtık. Sıçtık diyebilir miyim abi? Abi ne kaldı ya? Güzel bir roket geldi. üç yüz canı kaldı. elli tane. elli tane help me. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na. Na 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 na. Na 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 na. Öldüm. Sıçtık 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 sıçtık. Öldük öldük. Sıçtık. Abi ya öf. Öldük. Öldük bittik öf. Hı. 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 Neyi yükseltsem? Hmm. Tabii ki de bunu yükselteceğim. <clears throat> Abi çok az kaldı ya. Hiç bağış isteyen yok. Bağış isteyen var mı? Bağış isteyen. Osuruk sesi çok güzel çıkartıyorum. <laughs> Ee, hmm. Bir kez de şöyle deneyelim. Bir kez de böyle deneyelim. Hmm. <coughs> Şimdi bir şey yapardım da başlar. Ne yaptım lan?
Aa bu kötü ya. Bırak olsun. Oha yine buradan buraya saldır. Ne? Of. Fuck. Abi aldı ya. Aldı. Niye bu kadar acı? Niye bu kadar acı? Benim ne kadar acısı var? Abi çok eziyim ya. Ağlayacağım yemin ediyorum. İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmaz. Bir tane vurayım. Abi yeter lan. Yeter, yemin ediyorum yeter. Al lan al al. Al. Giysini. Yemin ederim yeter ya. Vallahi billahi yeter ya. Yenilmekten bıktım ya. Al onu da aldı. Çok az kaldı. Yeter yemin ederim ya. Allah billah. Bıktım usandım lan. Bıktım ya. Bıktım oğlum. Al onu da aldı. yirmi beş saniyede nasıl alacağım ben şimdi? Bekle. Bekle. Abi, abi çok az kalmıştı. Abi hayır. Hayır. Arkadaşlar bir videonun geldik. Yeter artık. Bir... Aha. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Ağlayacağım ya. Ee, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.